La mekan olmayı hiç kimse istemez. En azından biz insanlar bu durumu yok olmakla bir tutarız. Mevcut olmak için belirli bir yere, o yerin içinde var olmuş olmaya ve derinlik izlenimini verecek boşluklara ihtiyacımız vardır. Kendimizi bu boşluğa konumlandıramazsak ya yok olduğumuzu ya da önemsiz bir nesneden farkımız olmadığını düşünebiliriz. Bir de her ne kadar o sabitliği istesek de sağa, sola, öne, arkaya, yukarı, aşağıya hareket serbestimizin de olmasını isteriz. Ne ki başımıza gelebilecek herhangi bir olay karşısında bu yönlere kaçıp kurtulabilelim veya kaçamasak bile o şeyleri o yönlere ittirip kaktırarak bizden uzaklaştırabilelim. Tüm bunları yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli şey referans noktalarımızdır. Bir yerde sabit durmak için de, bir yerin sınırlarını belirlerken de en önemli kriter bir dayanak noktası oluşturmaktır. Bunu sırf kaçamak olsun diye uydurulan bahanelerle karıştırmayın. Bahaneler acil kurtuluşlar için kısa bir süre işe yarayabilir ama sonrasında açıklanamaz bir kaosa da sebep olabilir. Oysa referans noktası sağlam olan kişiler için içinde bulunduğu boşluğa daha rahat anlamlar verilir. Şunu şu sebepten yaptım. Bundan dolayı öyle davrandım. Ama böyle söylememin bir sebebi vardı gibi cümlelerin bir dayanağının olduğunu biliriz. Fakat sonrasında kurulan cümleler bize tarafsız bir bakış veremiyorsa yine cümleler bahane şeklini alabilir. Başka bir açıdan söyleyecek olursak, referans noktasına bağlı bir kişi daha çok içsel mottolar ve kendine ait bireysel özellikleri veya sorunları ifade ederek çözüme ulaşmaya çalışırken, bahane üreten kişi dışsal uyaranların hatalı olduğunu, kendinde bir sorun olmadığını, sebeplerin her zaman bir başkasında olması gerektiğini düşünerek çözüm bulmak yerine bulunduğu yerden ve konumdan kaçmak ister. Mesela bir öğrenci çalışmak zorunda olduğu bir dersi çalışmadığında referans noktasına göre kendini iyi hissetmediği için veya gerçekten yapmak istemediği için ödevini yapmadığını itiraf ederken, bahanelerin ardına saklanmayı tercih eden öğrenci ise dedesinin veya ninesinin hasta olduğunu, küçük kardeşinin sürekli onu rahatsız ettiği gibi bahaneleri savunarak sorumluluğu olan ödevden kaçmaya çalışır. Konunun başında anlatmaya çalıştığım mevcut bir var olma olayını, bir mekanda bulunmayı deneyimlerken yarattığımız boşluğun derinliğini veya sığlığını işte bu sebeplerden yararlanarak oluşturuyoruz.
Ya güçlü referans noktaları oluşturarak çevremize ve sorunlara gerçekçi yaklaşır ya da bahanelerin ardına saklanarak ne var olmaya, ne içinde rahatça dolaşabileceğimiz boşluklara, ne de hayata dair bir derinliğe sahip olabiliriz. İzin verirseniz konunun tam da burasında bir soru sorarak devam etmek isterim bu podcast'te. Var olmayı deneyimlediğimiz şu hayatta herhangi bir sorunla veya çözüme kavuşturmamız gereken bir sorunla karşı karşıya kaldığımız vakit hangi tarafı seçmeliyiz? Kendimiz kadar bir başkasını önemsediğimizin belirtisi olan ve birincil olarak dahil olduğumuz yaşantıyı mı? Yoksa sürekli kendimizin haklı olduğunu iddia ettiğimiz, onu savunmak için her şeyi ve herkesi riske atmaktan çekinmediğimiz hayatı mı? Burada şunu da belirtmek isterim. Hangi seçeneği seçeceğimizi belirleyen etmen sadece bizler değiliz. Zira bizlerin şimdiki benini oluşturan birçok amilin olduğunu da söylemem gerekir. Kötü geçirilmiş bir çocukluk, sorunlu bir ilk gençlik, depresif bir iş hayatı, mutsuz bir evlilik, en çok da nedenini fark edemediğimiz, hatırlanmayan ama sürekli şimdimizle bağlantısı olan kötü anılar. Bizi hayatla ve içinde karşılaştığımız her şeye dair tetikte tutar. Fakat doğru bir anlam bu sorunları çözemesek bile bize daha fazla yaşama alanı yaratır. İşte şimdi tekrar geldik boşluk noktasına. Ondan sonrası, yani o boşluğun algılanması noktasına. Şimdi son bir kez daha sormak istiyorum. Hepimizin deneyimlediği bu hayatı kendimize inanarak ve her şekliyle ona sahip çıkarak mı, yoksa mazeretlerle, bahanelerle savuşturarak mı yaşarsak en doğru seçimi yapmış oluruz? Sağlıcakla kalın.